Muhtarları, bir Allah razı olsun. Gelip bir aç mısınız? Susuz musunuz? Hiçbir şeyimle alakadar olmadılar. Sokaklarda çamurların içinde kaldım. <laughs> Evim yerim kalmadı. Bir şeyim kalmadı. Öyle kaldım. Bir şeysiz kaldım. Her şeylerim. Ne 5 kuruşum var ekmek almak için, ne bir şeyim var.
Allah, Allah sağlık versin, ne yapalım bak çok insanlar canlanıyor.
Amin. Amin.
He? Anacığım. Hep beraber bak ulusça, hep beraber.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Bu yarayı da saracağız inşallah.
Sizler olmasanız.
Sen eski kadınsın, kim bilir kim bilir daha ne acılar gördün. Değil mi anacığım?
Bu yaşıma kadar ben böyle deprem görüyordum da böyle deprem görmediydim.
Bu artık göstere göstere yani.
Evet.
Bile bile lades gibi bir şey olmuş ya günlerce, değil mi?
Evet yavrum, evet.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan geldi. Ekmek, ekmek.
Nerenin ekmeği bu?
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın halk ekmeği.
Kardeşim pazarda pantolon mu satıyorsun? İlle şart mı yani nereden geldi?
Abi gelmiyorlar. Gelmiyorlar. Ekmek almaya kimse gelmiyor.
Ankara'dan geldiğini söyleyince mi geliyor kardeşim?
Söyleyince değil, taze ekmek. Çok ekmeğimiz var. İsraf olmasın. Onun için söylüyorum.
Ya bak Melih Bey bu yaptığını görse önce kendi kızar sana. Yani bir sevap yapıldığı zaman şuradan geldi, buradan geldi yapılır mı ya?
Abi kızmaz falan bir şey değil. Bunu herkese, her vatandaşa bağırıyoruz. Gelsinler alsınlar. Ekmeğimiz kaldı. Dün 5 kamyon ekmek getirdik.
Ya ekmek var diye bağır o zaman.
Almıyorlar.
Ankara'dan geldi, şuradan geldi, buradan.
Ekmek var. Ekmek var diye de bağırıyoruz. Ekmek var diye de bağırıyoruz. Her şey diye bağırıyoruz.
Biz aç değiliz. Mahalleler gezin. Burada değil.
Dur.
Burada kimse alamaz. Mahalleleri gezin. Mahallelerde ara mahallelere gelin. Orada verin. Biz çadır istiyoruz. Yatmak istiyoruz.
Bak ne diyor, bak vatandaş ne diyor. Gel gel buna.
Çadıra yatmak istiyoruz biz.
Gel söyle. Gel.
Yatmak. Ekmek Allah razı olsun herkes getirdi ama istihkakımıza fazla almıyoruz biz ekmeği. Biz çadır istiyoruz gece yatmak için. Çoluğumuz çocuğumuz açık bizim.
Bir Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek kadar olmuyorlar. Adam 40 bin tane ekmek göndermiş yani devlet. Devlet bu mu abi? Devlet bu mu?
Her zaman atarız tutarız, en fazla biz eleştiririz. Ama vatandaştan derlediğimiz bilgiler ışığında ben Ankara Büyükkent Belediye Başkanı Sayın Melih Gökçek'e de, İstanbul Anakent Başkanı Sayın Tayyip Erdoğan'a da buradan vatandaşlar adına teşekkür ediyorum. Gerçekten devletin yapamadığını yerel yönetimler olarak onlar yapmışlar. Allah razı olsun, ne diyelim.
Burada inanın 170 battaniye dağıttım. Utandım. Bazen hüngür hüngür ağladım. Toprağın üstünde yatan insanlar var. Hele bir aileye rastladım. Aile bir cesetleri var şişmiş, su bulamıyorlar, kefen bulamıyorlar, mezarlarını, ölülerini mezara gömecek.
Bu ölüler defnediliyor mu?
Şu anda ben yalnız Ankara Belediyesi'nin bir aracını gördüm, cenaze aracı diye. İlk defa yüreğime su serpildi. Demek ki artık dinarlılar ölülerini rahat rahat gömebilecekler.
Siyasilerden istirham, bu olayları politikaya alet etmesinler. Her gelen politikacı bir önceki geleni kötülüyor, devleti kötülüyor. Kendileri bilhassa devlete destek verdikleri halde dün birçok siyasi parti birbirlerini kötülediler. Burada bir afet var. Bu afet hepimizin acısı. Bunu gerçekten samimi duygularla dile getirsinler.
Çözümümüze artık her şeyi politikaya alet etmesinler lütfen.
Ya vatandaş yemiyor artık.
Artık vatandaş alıştı. Onların hilelerine, dalevelerine biz alıştık. Biz gelen politikacıların samimi olmalarını istiyoruz.
Evet, buradaki depremin kaç şiddetinde olduğu çeşitli tevatürler konusu. Ama halkın yüreğinden, ağzından çıkan öyle bir deprem var ki onun şiddeti herkes öyle bir sarsar ki tabii arif olarak.
Vali 40 tane çadır getirdi koskoca dinara, bu boş ver dedi. Millet girirse girsin, girmezse girmesin dedi. Bu şurada 60-100 kişi ölen kişilerin hep katili şeydir. Bizim validir.
Herkese dedi siz evinize çıkacaksınız, yatacaksınız dedi. En önde çalışan yanında yanışan personeline dedi ki sen eve girmezsen bu halk giremez dedi. Onlar girdiler, şeyin kökünün altından çıkarttım ben bunları. Gidin isterseniz sorun. Bunun katili validir. Ben şikayetçiyim. Beni ne yapacaklarsa yapsınlar, asacaklarsa assınlar. Ben validen 60 evler Muhtar Osman Kılınç. Ben şikayetçiyim.
Vali gelmiş de cuma günü okulları açın. Pazar günü sabahleyin halk eve girsin. Lan Medeüs. Bu kadar çocuk çoluk içeride kalsaydı, bu kadar öğrenci okulda kalaydı, bu kadar halk evin içinde kalaydı. En azından biz şimdi 300-500 ölü bekliyoruz. Bir de radyolarda, televizyonlarda 60 küsur ölü. Lan nerede o be? Benim bildiğim en azından 60 kişi var be. Benim bildiğim 60 tane.
Sayın Valimiz muhtarları toplantı yaptı. Toplantı dedi ki ne, biz şu anda veremiyoruz, çadırımız yok. Burada sıradanlara verelim. Ben de kendisine Sayın Valimize şunu arz ettim. Sayın Valim, biz akşam saat 7'ye kadar bekleyemeyiz. Muhtarlar olarak.
Sayın Vali ne derse tersi çıkıyor zaten.
Eğer ki ne siz dedim kamyonlarla çadır geldiği an köylerimize liste halinde, elinizde liste var, gönderir misiniz dedim. Gönderirim dedi. Henüz şu anda hiçbir şey gelmemiştir.
Şimdi nerede?
Şimdi ben 150 haneli bir köy muhtarı olarak, merkez köy olarak 50 çadır bana verilirse ben bu çadırı dağıtmam için kendim ölmem gerekir halkın huzurunda.
Sayın Vali nerede?
Ben bunu istemiyorum. Yeteri kadar çadır verilirse muhtar olarak almaya hazırım. Değil ise hazır değilim.
Yoksa alma. Soralım bakalım ya. Bir dakika ya. Bir müsaade edin bakayım.
Şimdi bir planlama çalışması yapılıyor.
Evet.
Müsaade ederseniz. Bir planlama bittikten sonra daha rahat bilgi alabilirsiniz tabii.
Hayatım 3 gün oldu ya. Nasıl planlama çalışması yapılıyor? 3 gündür planlanmadı mı yani?
Ama şimdi 3 gün beklemiş muhtar ihtiyacını bildirmek için onun suçu muhtarındır yani. Burada şikayet yok.
Niye 3 gün beklesin ya? Yani adam önce bir kontrol etmiş, söylemiş. Muhtar burada zaten yani. Muhtarlar burada. Niye onlarla konuşmuyorsunuz ki?
Muhtarlarla da konuşuluyor.
Hepsi dert yanıyor. Ağlıyor adamlar.
Olabilir yani, dert yanılabilir. Eldeki mevcut çadır sayısı kadar tahsis yapılacak yani.
Anladım yani koskoca Türkiye Cumhuriyeti buraya Allah aşkına çadır gönderemiyor mu ya? Ne var yani? Korkunç bir metropol değil ki burası.
Valla sizde varsa çadır gönderin Savaş Bey.
Ya böyle demagoji yapmayın canım.
Ya demagoji yapmayın şimdi, kızına yardımcı olmaya çalışıyoruz ama Allah aşkına biraz anlayışlı olun siz de yani.
Devletin görevi o ya. Daha ne anlayışı? 3 gündür millet açıkta yatıyormuş ya. Daha ne anlayışı yani?
Bak para istemiyorum, pul da istemiyorum. Eşyamı orada, kızlar çadırda orada. Para da istemiyorum, pul da istemiyorum. 60 yaşındayım. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bak. Türkiye Cumhuriyeti çok seviyorum. Bak. Hep beraber bak. Başka bak.
Hükümeti ne seviyorsun?
He?
Hükümeti ne seviyor? Salı gününden beri sallanıyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti.
Ne dediler?
Türkiye Cumhuriyeti seviyorum bak.
İçeri gir dedi vali bey.
Ha? Ha? Yönetici istiyorum. Yönetici istiyorum. Ama kim olmuyor? Ben yönetici istiyorum bak.
Sular niçin kaynatılıyor?
Bu sular cenazeler için kaynaklı.
Burada mı yıkıyorsunuz?
Burada yıkıyoruz, arabada yıkıyoruz.
Arabada.
Evet.
Peki bu cenazelerde falan problemler yaşadınız mı? Eksikleriniz var mı?
Nasıl, ne gibi?
Yani yıkama yeri herhalde bir gasilhane falan.
Sularımız kesik kardeşim bizim. Bu hiç suyumuz yok.
Nereden getiriyorsunuz suyu?
Bu şuradan su alıyoruz biz. Havuzdan alıyoruz suyumuzu.
Başınız sağ olsun hanım. Sağ olun.
Sağ olun yeğenim.
Oğlunuzu kaybettiniz galiba.
Oğlum kaybettim. Benim televizyonda gördüğüm şahıs değil misin sen?
Başınız sağ olsun. Dinar Asri Mezarlığı'nda toplu mezarlar kazılıyor. İnsanlar el birliğiyle mezarlar kazıp sevdiklerini, yakınlarını ahirete yolcu ediyorlar. Ancak biz insanlarımızın böyle sorumsuzluk, ilgisizlik yüzünden toprağın altına girmesini istemiyoruz. Aksine bu duyarsızlıkların, bu ilgisizliklerin, bu şefkatsizliklerin toprağın 7 kat altına girmesini istiyoruz. Ve insanları böyle gözü yaşlı görmek istemiyoruz.
Sonuç 80'i aşkın ölü, yüzlerce yaralı, yıkılan binlerce yuva. İşte Dinar depreminin ağır faturası. Dinar'da ölümle yaşam iç içeydi. Enkaz altından haykırışlar, iniltiler yükselirken geride azap ve öfke dolu bakışlar, yaralı yürekler kaldı.
Sayın Valim, felaketi hep beraber gördük.
Dinar'da yaşam artık sokaklarda.